Aşağıdaki pulun kapladığı alan 0,136 santimetre karedir. Buna göre bu pulun kapladığı alan kaç milimetre karedir? 1 santimetre kare 100 milimetre kare olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu durumda 0,36 çarpı 100 eşittir 36 milimetre karedir. Doğru cevap B. Yukarıda verilen eşitliklerden hangileri doğrudur? Bize alan ölçü birimlerinin dönüşümleri sorulmuş. Metrekare, desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare şeklinde alacak olursak her bir birim yüzer yüzer küçülür, yüzer yüzer artar. Bu durumda 1 metrekare 100 desimetre karedir. 1 metrekare 10 üzeri 4 santimetre karedir. 1 metrekare 10 üzeri 6 milimetre karedir. Bu durumda 7 metrekareyi santimetre kareye çevirirken ne yapacağız? 2 defa yüzle çarpacağız. Nedir? O da 70.000 santimetre kare olur. Doğru olarak verilmiş. Milimetreyi metreye çevirirken küçük birimden büyük birime verirken ne yapıyoruz? 1 milyonda birini alıyorum. 6 sıfır atıyoruz. 1 milyonda biri demek bunu 10 üzeri eksi 6 ile çarpmam demektir. Bu da 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 demek. O da 0 tam binde 2 demektir. Doğru olarak verilmiş. 0,3 santimetre 30 milimetre karedir. Santimetre karede milimetre kare çevirirken 100 ile çarpmamız lazım. 100 ile çarptığımız zaman 30 milimetre kare olduğunu görürüz. Doğru cevap D seçeneği. Türkiye'nin en büyük yüz ölçümüne sahip olan Konya ilinin yüz ölçümü 41.001 kilometre karedir. Buna göre Konya'nın yüz ölçümü metrekare birimi ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? 1 kilometre kare 10 üzeri 6 metrekaredir. Bu durumda 41.000 1 çarpı 10 üzeri 6 demek. 41.000 şeklinde ifade edilir. Doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıda verilen ifadeler doğru ise de yanlış ise Y yolu takip edilecektir. Buna göre en son hangi çıkışa ulaşılır? Bize metrekare cinsi verilen bir ölçümü santimetre kare dönüştürmemizi istiyor. 1 metrekare 10 üzeri 4 santimetre kare ise 2,4 metrekarenin değeri 24.000 santimetre kare olması gerekirken 2400 santimetre kare demiş. Yanlıştır. 4000 milimetre kareyi santimetre kareye çevirmemi istiyor. Milimetre ile santimetre arasında 10 üzeri 2, şöyle diyelim. 1 santimetre kare 10 üzeri 2 milimetre karedir. Milimetre karede santimetre kareye çevirirken 2 sıfır sileriz. 2 sıfır sildiğimiz zaman 40 santimetre kare olur. Doğru. Bizi 3. çıkışa ulaştırmıştır. Doğru cevap C seçeneğidir. İşlemin sonucu kaç santimetre karedir? Her bir birimi santimetre kareye çevirelim. 0 tam %4 metrekare demek 400 santimetre kare demektir. 0,26 santimetre kare olarak verilmiş. 1800 milimetre kare 18 santimetre karedir. Toplama işlemi gerçekleştiğinde 418 tam %26 santimetre kare olarak buluruz. Doğru cevap B seçeneği.